Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle birlikte çok güzel şeyler aldım. Sizinle de bunu bölüşmek istedim. 3 parça şey aldım ancak birbirlerinden çok güzeldi. Seve seve aldım. Şimdi sizinle göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey aldım. Çok beğene beğene aldım bu arada. Böyle. Birazdan bunu başıma, saçıma takacağım. Göreceksiniz nasıl güzel olduğunu. Şöyle bir şey. Sıradakine geçelim. Böyle bir şey aldım. Lastik toka çok güzeliydi. Rengi de çok güzel. Siyahı da vardı ancak ben de böyle bir tercih ettim. Yani çok güzeliydi. Saçımda söz veriyorum. Üçünü de göstereceğim. Bunu da saçımı toplayan da göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey aldım. Çok güzeliydi ve tavşanıydı. Üstünde de böyle yıldızlı tokalar var. Göstereyim. Böyle saçıma takacağım. Bu arada çok gerekli oluyor bazı böyle şeylerde. Ona göre ise böyle bir şey aldım. Çok güzel bu arada. Sırada saçlarımda görürüz. Evet arkadaşlar, şimdi saçımda denedim. Böyle bir şey oldu. Sıradakilerine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci böyle bir şey oldu. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Sıra üçüncüde. Evet arkadaşlar, sıradaki üçüncü. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.